Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz.
Boş.
Evet, bence hiç uzatmadan başlayalım, gelin.
Bekle.
Beklemeyeceğim. Oğlum burada prolar var. Şunlara bakar mısınız? Abi ne güçler. Gel kardeşim. Biz de bugün inşallah figürü geçeceğiz.
İnşallah.
<laughs> İlk defa Doors videosu çekiyorum lan.
Ben uzun zaman.
Arkadaşlar hiçbir şey
Hı hı.
Yok ya, telefondan da telefondan da kolay aslında.
almayacağım. Şu an istediğim her şeyi alabilirim. Telefondan ben hiç geçemedim.
Telefondan da.
Ben sadece bilgisayardan geçebildim, o kadar.
Ben de.
Az çok doğrusu.
Siz anahtarı alın.
Destek
Ben şuradaki şeyleri alacağım.
Desteğin yok. Bundan nasıl basılı tutacağız? Onu bilmiyorum.
Açtım açtım. Gel gel.
Lut.
Kanka E
Şey,
Aa, bekleyin.
tuşuna basılı tutuyor.
Ben oyunun biraz sesini açayım.
o
Tamam,
Ben
adını unuttum.
sesini açtım.
açmıyorum. Kısık tutuyorum.
O tarantula neydi?
Hadi.
Şey gelebilir karşımıza.
Timothy. Timothy. Timothy.
Ne?
Timothy.
Moti mi? Timothy ha?
Siz ne olur ne olmaz yere bakın da o mor canavar gelebilir.
Tarantula değil ki oğlum o. Örümcek.
<laughs> Tarantula da örümcek işte.
Tarantula ile örümcek aynı şey değil ki lan.
Aa, bak işte. Heh, tamam.
Kapıları ezberleyin yalnız. Ne olur ne olmaz.
Evet, 7. kapıdayız.
Evet.
Aa, ayran.
8 8
8.
9'a geçeceğiz.
Koş.
Evet, 9. Al onları.
Tamam, 100 tane free bedava adam kazandım.
9. Siz eşyaları alabilirsiniz.
Snowy 11.
10. Aha, kapkaranlık.
Screech.
Pist derse.
Neredesin?
Gel gelin gelin gelin, 11.
Aa, bana pist yaptı ya.
Al bak.
Bana mı size mi yaptı?
12. Bana yapmadı.
Büyük ihtimal.
Az kaldı, az kaldı.
Alp neredesin oğlum?
Aa, şimdi gelecek.
Alp arkana dön Alp.
Şimdi gelecek. Bekleyin bekleyin bekleyin. Bir dolaba gelin. Hemen.
Alp ben şuradaki dolaba gireceğim. Sen oradakine gir. Aa.
Neden?
Oğlum niye harbiden?
Aç bakalım.
Net gelecek.
Ha, dolaba mı girdi? Ne?
Net gelecek. Bu arada şuraya saklanın.
Geliyor. Gelin gelin gelin.
Şuraya girin. Şuraya girin. Mahzende bulamıyor.
Geliyor.
Canlanabiliyorum öldükten sonra.
Öldüm mü ki?
Yok.
Dolaba girdim. Dolaba girmediğim halde çıktım.
Gelin.
Sebebini söylüyorum.
Kanka ben girdim.
17. Aa, bana pis dedi bu sefer. Aynen.
Kardeşim çakmak buldum.
Hel. Yalnız çakmak daha bir şey etmiyor lan. Ben Fatih'ten gördüm.
18'e gideceğiz, haberiniz olsun.
Tamam.
Ben bir sesini açayım.
Açma oğlum, açma. Şu an
Uğraşmayacağım zaten.
Açın açın.
nedense
Duyamazsınız. Bir tane canavar falan gelir.
milimlik de olsa tırstım. İlk defa Doors videosu çekiyorum da o yüzden gençler ya valla. İlk defa Doors videosu çekiyorum.
Korktum lan.
18 anahtar bulursanız 18'e şey yapın.
Burada olabilir bu arada, ben size diyeyim.
Kanka şey var.
Bekleyin şurayı açmadık.
Işık var.
Tamam, al işimize yarar o. Oğlum nerede? Aha.
Buldun mu? Let's go.
Arkadaşlar oraya geçtik ve sonunda anahtarı bulmaya başladık.
HYK geliyoruz. Yani ismini söyleyemem ama zaten öyle ismi.
Bir şey diyeyim mi? Rush gelecek. Büyük ihtimal. 22'ye
Kaç?
23'e gireceğiz.
Evet, kilitli çok güzel.
Her yere bakın, her yere, her yere. Araştırın.
Gençler şu an sanırım Rush gelecek. Heh, bulduk.
Helal.
Let's go. Anam.
Geliyor geliyor geliyor.
Girdim. Dum dam dam dum dam dum dam dum dum dam.
Yay. Tamam.
İleride canavar var herhalde. Bakmayın, ben gördüm. Mor mor bir şey vardı ileride.
Oğlum ben de gördüm bunu. Büyük ihtimal Ice'dır.
Aynen. Bak orada aynen. Bakmayın bakmayın, sesi geliyor.
Aynen.
Sesi geliyor aga. Bak bak.
Aa.
Tamam.
Oh.
Abo, ne zor işlermiş.
Lan öyle lan, oraya bırakın onu.
Bana koyabileceğim şey.
<laughs> Tamam. Oley. 28 28 28 28.
28 mi?
Kapıdan baktım.
Dum jam dum dam dum dum dam.
29. 29'dayız. Kaç kaç?
30 30'a.
29. 30 30 30 30 30.
30'da Seek gelecek. 30'larda Seek gelecek.
Aynen kal.
Aa, yok bura değil ya.
Büyük ihtimal burada.
Bura değil, bura değil.
Bence burası abi. Ama gözler gelmedi.
Bura değil, gözler olurdu.
Gözler gelmedi.
Aynen gözler olurdu. 50. Kapıda yok. 50. Aynen 50. falan. Ya 40 ya 50. 40 olması lazım.
50. kapıda oğlum figür geliyor. 50.
Adı neydi?
kapıda.
40 40. Evet 40. Orada aynen orada.
50. kapıda figür geliyor oğlum. Anahtarı bence sen açsan. Ben bir önceki tur ben açtım.
Mum buldum.
Ne buldun?
Mum buldum. Mum.
Bunun ne işe yarıyor?
Abi. <laughs>
Mum.
Aha.
Gözler var, gözler.
Gözler.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Girdim.
Oğlum sıkıntı yok. Gözler var. Arkadaşlar şimdi C2 geçeceğiz. Hazır mısınız?
Bismillah.
Allahu Ekber.
Çok heyecanlı. Haydi.
Allah!
Allahu Ekber.
Allah!
Dondurma kek.
Ya ilahe ben iyiyimdir ama.
Hadi devam, devam. Let's go. Hadi. Koş. Hangi taraf, hangi taraf? Orta, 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 orta. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Haydi doğru doğru arkadaşlar.
Yendim, yendim.
Geçtim, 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 geçtim.
De çok az.
Arkadaşlar şu an figüre geldik.
Açıyorum. Açın.
Açıyorum.
Açıyorum. Açtım. Haydi. Olay var. Olay var. Aga başlıyoruz.
Kanka shift'e eğilin, eğilin.
Baş.
Eğilin, eğilin.
Yoksa bizi öldürür eylemezsek.
Hemen.
Kitap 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 nerede?
Roma rakamlarını biliyorum, haberiniz olsun gençler.
Burada kitap olması gerekiyor. Ay!
Bir tane bulmuşlar.
Beni öldürdü. Hayır.
Kanka.
Neyse canlanma var, canlanma tamam. Kullanıyorum aga.
Kullan aga.
Ya yanıma geldi. Ben de dedim ki ne oluyor lan?
Ha ben şifreyi alacağım.
Tamam kankacım, şifreyi al sen.
Al. Bir tane bulmuş muyuz? Bekle.
Canlandım.
Tamam.
Geldim agalarım.
Kanka figür nerede?
Neredesiniz?
Sık figür oradan bize bakıyor. Arkadaşlar figürü geçtik.
Altıymış lan. Altıymış lan.
Ah be.
Kaç olacağım?
Kanka bir şey diyeceğim. Paranız varsa şundan alabilir misiniz?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne
Kanka bir şey diyeceğim de sizden. Şunu alabilen var mı? Coin kaç? Kanka.
Ben bir tane şey aldım.
İçiyorlar çay.
Anahtarı alabilen var mı?
Allah ben
Oo, Goblin ne haber be ya?
Son şifreyi iki sallamışız lan.
bence de.
Bunu alabilen var mı?
Oğlum kemiği kalmış. Allah ben bilmiyorum.
Ben de.
Ya oğlum neyse şeye gidemeyeceğiz. Ben biraz para kasacağım burada. Arkadaşlar buradaki hiçbir parayı almayın. Ben para kasıp oradaki şeyi alacağım. Tamam mı?
Evet, anahtarı alalım.
Ben sesi açayım ne olur ne olmaz.
Kanka ne kadar param var?
Kanka hala bir yerden ses geliyor. He, o oyunun şeyiymiş.
O kapı kapanmaz inşallah. Çünkü almaya gideceğim de. Paraları almayın oğlum. Paraları, bütün paraları bana bırakın. Anahtarı alacağım. Kapıyı açık tutun ha. Kapanmasın bir de.
Tamam, ben içerideyim zaten. Hap alacağım bir tane.
Son bir tane para. Son bir tane. Son bir tane. Tamam, anahtarı şu an alabiliyorum.
Hadi al. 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 Oğlum çok heyecanlıyım. Gerçekten doğrusu bitirebilecek miyiz acaba?
Oğlum iyi ki sallamışız lan.
Evet. Hadi basın. Gençler burada.
Aman.
Anahtar çık.
Arkadaşlar bugün Alp'i maalesef bir iki oda önce kaybettik. Ben ona dedim zaten. Kardeşim olmaz yapma dedim.
Lan nerede bu?
Dinlemedi beni, illa gideceğim dedi, gitti.
Ha, burada burada.
Olacağı da buydu. Ve biz şimdi Alp'siz Rooms'a gideceğiz.
Hadi.
Aynen. Ya pistini yerim şimdi.
Arkadaşlar biz 73.
90'a gelmemiz lazım. 90'a gidelim, 90'a.
odaya gideceğiz. Arkadaşlar yine Seek'e gireceğiz.
Hayır.
Hazır mısınız?
Evet.
Bu sefer çok zor olacak.
Aa,
Evet, bu sefer gerçekten bayağı zor olacak.
Allah görebiliyorum ki. Yoksa göremesem burada sıçmış. Geç.
Uy, geçtim.
Yani
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama bu sefer diğerkinde Rooms'a veya oyunu 100.
ben
odaya bitirmeye çalışacağız. Görüşmek üzere.
yenilmeyeceğim.
Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine devam ederiz.
Bay bay.
Bay bay.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet.